Evet arkadaşlar. Ben bahçeye geçtim de. Naneye biçeyim şimdi. İleyenle bıçağı gettim. Bu ikinci biçimi arkadaşlar. Otu görüyor musunuz içinde? Kaç kere atladım. Kaç kere temizledim. İlla ki ayrık buluyor burayı ya. Şuna bakın, geçen çapaladım ha yine ayrık. Bahçemde ayrık otu var ya. Yapacak bir şey yok. Akşam oldu galiba arkadaşlar. Akşam oldu diye. Süpürge de bitmiş bak. Mis gibi koktu ya. Galiba bıçağla bir şey arkadaşlar, otundan veren de. Otun içinden atlayıvereceksin. Yukarı götüren de. Yukarıda hem atlayın. Yuyun, yıkayın, balkonu seriverin. Geçen o bir kiloluk kavanozda olmadı da yine yarım kiloydu geçmiştir. Naneye güneştirince ne güzel koktu. Kına gibi. Arkadaşlar bamya ya ot boğmuş. Bu sefer harmama diye sokulamadık. Giremedik. Bir de bamyalar geç bitti benim. Bamyalar geç bittiği için ha böyle otun içinde. Şunlara eldiven giydiydim. Olmadı arkadaşlar. Çünkü alamadım otları diplerinden. Temizleyip de çapalıyorum diplerine. Gördünüz mü benim bamyalarım? Geç bitti. Geç ektiğimiz için bir eken bir ekmeğe onu da ektik. O da geç bitti arkadaşlar da. Şimdi açık şöyle diplerine gevşeden diyor, yumuşasın.
İşte şöyle diplerini dolduran. Seyrek bitmiş de iyi yine idare eder arkadaşlarım. Yine yeter bize. Geçen sene yetti çoluğu çocuğu. Bir ekeyim bir ekmeğin derken geçten kere ektik ya, inşallah olur. Millet hemen hemen toplayın diye ya. Bizim daha ne bileyim daha ottan yeni çıkıyor. Geçen gün çapalayacaktım, daha görünmüyordu iyice. Şöyle bir meydanı vuruversin diye. Kimi bitmiş kimi bitmemiş seyrek sepildek. Bamya böyle arkadaşlar. Seyrek sepildek bitti ama yine de ottan çıkardım galiba iyi oldu. Salatalıkların da bir tarafı bitti bir tarafı bitmedi. Tekrar attım oraya çapalamayacağım arkadaşlar. Çünkü daha iki üç gün oldu matalı. Allah'tan bir yanı komple çıktı. Bakın. Bir yanı çık bir yanı çıkmadı. Ne bileyim ne oldu ya. Buna da karpuz, karpuzlar attım. Şöyle telefonu çekiveren olsa iyi olacak da. Çekiveren yok arkadaşlar. Bunlar da bir yanı bitti bir yanı bitmedi aynı şekilde. Adı bir dili aldık biz bunları. Bostanın şöyle dipleri dolu arkadaşlar. Şöyle yaprağına kadar dipleri şöyle bayağı dola. Kök hava almayacak şekilde. Evvela dizi dizine bostan kelek ekerdik biz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle çağırlı toprakta ne yapacaksın, yapacak bir şey yok. Semizlikler iyi kötü çıktı yine. Cuğ. Hep bir de biz bunları ilaçla pakette aldık. Çıkmadı arkadaşlar. Çıkanlar çıktı, daha büyüdüler. Bak. Şöyle ektiydim, bayağı ektiydim de. Darlar çıktı. Bostanlar, karpuzlar çıkmadı. Zaten bu sene kısa kısa ha iki, üç, dört karık ettik, fazla etmedik.
Evet arkadaşlar, şöyle biberimi çapaladım. Başı kadak. Kıyısı boş. Burada darı bostan ektik dedim ya. Oldu olmadı işte. Köklerini doldurdum. Şuraya da bir darı bir fasulye attıydım. Bakın darılar bitti, fasulyeler bitmedi. Geç ektiğimizden mi oldu? Neden oldu arkadaşlar? Sıcaklar çıktı ya. Tekrar bakan fasulye attım. İnşallah olur. Burada bamya. Bamya çapaladım. Bamya işte seyrek sepildik ama yeter ya. Aşılama cengal arkadaşlar, yeter. Bundan sonra burada salatalık. İyi. Ama bir tarafı bitti, bir tarafı bitmedi. Ona da aşıladım arkadaşlar. Oraya içinde çapa vurmayacağım. Bir iki gün sonra patlarsa o zaman vuracağım çapasını. Şimdi vurmayacağım arkadaşlar. Vursam olmayacak. İki üç gün daha dursun da. Arkadaşlar birazını piştim aha. Yerine koydum da. Pek güzel olmuş lan maşallah. Şunu bakın bir. Önceden tabaştaydı. Orada ayrıktan kurdu da buraya köklediydim ben geçen sene. Bu sene ikinci biçim arkadaşlar. Açık bu sefer elim ermedi. Bayağı bir zamanı geçti. Bir Nurseyimgil'e gittim, bir bizim kızgil'e gittim, bir Sedagil'e gittim. Yani bu sefer hiç evde durmadım desem durmadım. Günlük bir işim çıktı uşaklık. Bugün daha uşağa gittim. Aha geldim. Bir yemek yap, iş yap derken aşağı indim. Döndüğün tavuklar. Akşam oldu ne mi yumurtlayacak ya? Elimde bıçak da makas olsa daha iyi biçilecek de makas getirsem iyiymişmiş. Kale dibinden dibinden şöyle biçiyorum da tekrar büyüsün diye. Naneye biçtim. İnanın nane ben güzelin diyor. Ot ben güzelin diyor. Şuna bakın. Şöyle topladım otlar attım. Çapayla. Vurmasan önüne geçirmeyecek arkadaşlar. Şu semizkeri seviyorum ben taze. Nanenin içinde sulanıyor arkadaşlar. Bunlar da kıyamıyorum çapayla vurmaya. Salatasını çok seviyorum ben. Taze taze. Nanenin içinde büyümüşler. Salatasını yapıyorsun. Bir tane de domates kıyıyorsun için. Ondan sonra çıktı zeytinyağı katıyorsun. Eşim de seviyor, ben de seviyorum. Çocuk Halil yemiyor ya.
Çocuklar diyecektim değerli takipçiler. Nurseyim gari evde sanıyorsun hep ben. Ama Nurseyim'e de götürdüm. Geçen bir poşet orada salatasını yaptık. Ondan sonra biraz elimizdeydik kahvaltıda. Bir poşet aldım gittim abi taze taze. Daha iyice köklenmemişler de. Kırıkların içinde var. Onlara da yoluyor. Allah'a bakın şuna bakın be. Alo otlara bakın be. Bu otları çetmesen nanenin önünü geçirmeyecek. Ha ben onun içinde birazdan yemekten sonra balkona bir örtü sererim. Orada tertemiz gece atlarını yıkarım. Sabaha kadar suyunu süze. İstiri korun. Pek nanenin için çapa vurmayacaksın arkadaşlar. Köklerine darbe görüyor. Aç kaldım yine şuralarına. Evet arkadaşlar. Ben biber karığımı çapaladım. Ondan sonra suladım. Pırasalar vardı. Onları diktim. Bu sene ben pırasa almamıştım arkadaşlar. Sonra da baktım olmayacak. Dört bağlama aldım. Bir bağlamına da evin önüne dikeceğim. Başladım baştan başa. Şöyle arkadaşlar. Son zaman inşallah olursa yeriz. Rabbim verirse. Nasip olursa. Burada bamya arkadaşlar. Aynı şekilde burada çapaladım. Bamyalar küçük daha ya. Göyem'den İsmail abiden getirdiydim tohumunu. Serek merek bitti ya. Valla şu bir darı bir fasulye attıydım. Fasulyeler benim geçen seneki tohumdu. Bitmedi maalesef. üç dört kök bitti. Burayı çapalamadım. Tekrar aşıladım buraya arkadaşlar. Ee, çapanın ucundan açtım açtım fasulye attım ben şöyle. Darla büyüdü baksanız ya. Fasulyeler inşallah çıkar bakalım. Tekrar attık. Ee, önceden ben salatalığı atarken arkadaşlar e, Haziran'ın Temmuz'un onundan sonra ekerdim ben salatalık, turşuluk salatalığı. O zaman fasulye atardım. Çok da güzel fasulye olurdu. Dedim ya burada da aynı şekilde salatalıkla bir yanı bitti bir yanı bitmedi. Ama attıktan sonra bayağı birkaç yedi çıkarmış arkadaşlar. Ha bak şunlar küçükle çapalayacaksın da şu suyunu çeksin, ondan sonra garık bir yandan çapalayacaksın arkadaşlar. Çünkü daha çapalasam yeni atladım ben. Bitmeyenler var işlendi. Ha bak şunlar yeni bitiyor da. Ha şunlar ikişer kulak. Tek tük bitenler var. Onlara şimdi dibini gevşetirsem olmaz. Ha bak. Şuna var ya bak anla. İşte aşıladığım yerler çapalayamadım maalesef. Salatalıklar geç bittiği için. Bak bir tane de orada. Çapalayacağım. E, bu karşı suyunu çekti mi? Karıkla. Ondan sonra çapalayacağım arkadaşlar. Yeni bir tane daha doldu.
Bu süpürgeler geçen sene buraları süpürge diktiydim. Ondan tohum arkadaşlar. Ben de ellemedim ama e, süpürge süpürge boyunu gitmek gitmesini istemiyorsanız arkadaşlar şu baş kısımları var ya, bak ha şuraları. Oralarına ha şöyle şöyle koparıverdiniz mi enini gider. Önceden öyle yaparlardı arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle hemen uç kısımlarına. Heh. Burada da bir tane kabak bitmiş. Kızartmalık kabak. Şuna bostan arkadaşlar. Şey de attık ya. Karpuz bitmedi dedim ya, ben bu sene buraya olmuyor diye bahçe yapmayayım dedim. Benim bir ben John Burtakan'ı sürdürmüş. Mecburen gal. Hemen çok değil. Dört karık kısa kısa. Aha şöyle arkadaşlar bak. Bir, iki, üç, dört. Yani bahçenin çoğu boş. Boş olduğu için yeter aman kısa kısa ha dört karık. Bir çoluk çocuk taze koparacak kadar Zehra yengenin bahçesinden yiyoruz arkadaşlar. Başladık biz oradan yemeye. Ha burada da süpürgele. Otları da bulabilirsem yarın da onları vurun arkadaşlar. Akşamüstleri akşamüstleri dedim ya. Bunlar uzun uzun olmasın diye. Acık enine gitsin diye. Bir geçen kopardım arkadaşlar. Ha bak şu diyekleri var ya. Şuradan alıyorsun. Enine gitsin diye. Uzamasın diye. İyi bakalım inşallah bu sene olur. Geçen sene elden getirirdim. Ben de aşıladıydım da olmadı arkadaşlar. Bu sene de kendiliğinden tohumundan döküldü. Ben de küçükken çapaladıydım. Ondan sonra ellemedim. Ha böyle top top oldu. Güzel de oldu arkadaşlar. Elleyemiyoruz. Bu da elma ağacı son zaman coştu bakalım. İnşallah olur. Şu da iri yapraklı semizlik. Kalmadı da bir tecik kaldı. Bunu da sulayayım da belki ürerse diye. Çünkü hep buraları çapaladıydık ki o zaman kalmadı bir şey arkadaş. Şimdi daha nanenin buraları çapaladım, otunu yoldum. Naneme de içeri koydum geldim. Sulayacağım gal şuraya da. Tekrar bir daha büyür. Bir daha biçim olur. Döndü yengenin teze kuzuları var yanım. İşte böyle arkadaşlar. Akşam oldu. Gal çıkacağım ben yukarı. Bayağı akşam oldu. Azıcık daha şu ağacın dibine vurayım. Ondan sonra çıkayım galiba.
Arkadaşlar akşam ezanı okundu. <laughs> Sokak lambaları yandı. Gördünüz mü? Halil'im işe gitti. Eşim de koyun gütmeye gitti arkadaşlar. Biz dört yemeğimizi yedik de. Aha, naneler burada. Otlar da orada. Onları galiba sabah vereceğim ineklere. Nanenin otunu temizledim arkadaşlar. Şuradan başladım. Ağacın dibine kadar temizledim ama kalanını da yarın yapacağım. Gündüz ben sıcak dinlemiyorum diyorsun ya. Tansiyonum yüksek oldu arkadaşlar, başımı vuruyor. O yüzden kalacak yarın kaldığımız yerden şuraları tertemiz temizleriz. İyi oldu. Bayağıdır otun çöpünü atlamıyorduk. Tertemiz oldu arkadaşlar. Buraya biber çapaladım. Bamya da çapaladım. Ama fasulyeyi aşıladık. Bitmeyen yerlerine. Ha buralar hemen açık açık su tuttum arkadaşlar. Çünkü aşıladığım için olmadı. Salatalığı da suyu saldım. Şey, ona da aşıladım. Bir tarafı oldu, bir tarafı olmadığı için. Buralarda suyu verdim arkadaşlar. İyi oldu ya. Evet arkadaşlar. Dün akşam üzeri nanem bahçeden biçtim. Güzelce gece de balkonda otunu çörünü çöpünü atladım arkadaşlar. Şimdi bu yıkanacak şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Hepsi otunu temizledim, tertemiz ettim. Sadece bu nane arkadaşlar. Şimdi ben normalde ben bunu aşağıda yıkayacaktım ama dün akşamleyin geç oldu. Bugün de vaktim olmadı. Uşağa gittim, geldim. Geldikten sonra daha evin işi derken arkadaşlar bayağı zaman geçti. Şimdi ben bunu yıkayacağım da bayağı ben bunu üç dört kat yıkamam lazım. Çünkü ne desen bahçe tozlu oluyor arkadaşlar. Dur, sıcak suyu açmışız biz. Açık su az akıyor arkadaşlar bu sefer de. Bayağı üç dört kat yıkamamız lazım. Ee, yolun kenarı ya, o yüzden fazla araba geçmiyor ama yine de geçtiği zaman doluyor. O yüzden onu bir yıkayan iki üç kat yıkayan tertemizdi arkadaşlar. Biraz da bunu yıkarım. Çünkü süzdürmem lazım. Ben yeniden bunu alıp şöyle koyacağım. Kendi yetiştirdiğin gibi olmuyor arkadaşlar. Bahçe bir veli nimeti insana da Dediğim gibi fazla toprağımızın şeysi yok. Bu sene de etmedik, su yok diye. Sulağı yok diye arkadaşlar. Geçen sene pancar ektik. Fazla olmadı. Bu sene benim bir tekrar ekti. Mal pancarı. O da sade ot oldu, sarmaşık oldu. Onu hayvanlara koyuverdik gidiler arkadaşlar. Köyde oldu mu her şeyin bol oluyor arkadaşlar. Yiyeceğin, içeceğin. Şuradan bir konu komşuya gittin mi hepsine bulursun olmayan evinde. Böyle birkaç kat şeysini aldıran mı arkadaşlar? Normalde bunu aşağıda yıkasak iyiydi ya. Dün geç kaldık, atlanılacaktı. Gece de atladım balkonda arkadaşlar. Tripodu da dedim. O da dedim ya sizi tripodun ayarı bozuk. O yüzden bir oturacaksın bir kalkacaksın zor oluyor birazcık. Neyse ben ağır ağır burada yıkayayım. Baş kısımlarını kestim. Ondan sonra tertemiz de otun çöpünü atladım. Arkadaşlarım. Gece yıkamadım galiba. Bayağı bu nane üç dört kat yıkanması lazım arkadaşlar. Ağır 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 ağır. Bir kuruttuğumu sevmi veren, bir kuruttuğumu Seda'ya veren. Kendim geçen kuruttum. Geçen geçen seneden de var benim büyük kavanozdan bir kavanoz. Bir geçen işte bir kavanoz koydum arkadaşlar. Hatta geçen sene annem istedi, annem götürmedim bir kavanozunu da. İyi oluyor ya. Sarımsak alacağım. iki kilo sarımsak tembih ettim. Bir kilo da geçen Uşak'tan aldım. Sucuk yapacağız arkadaşlar. Kendim evde sucuğunu yoğurdum. Baharatını aldı geldi eşim. on kilo kıymaya. Kendim evde yoğurdum, iyi oldu. Poşetleri koydum. Ondan sonra difrizi kaldırdım. Difriz öbür evdeydi bizim. Difriz öbür evden getirdik arkadaşlar. Gidip gelmesi zor oluyor. İnanın bir senedir iki senedir git gel git gel. Orada yer açtık galiba, orada tekli koltuk vardı öbür odada. Onu kaldırdık. Ondan sonra sehpalar vardı. Sehpaları kaldırdık. Onun olduğu yere difrizi getirdik. Kurbandan önce tertemiz sildim. Ondan sonra döşedik. İyi oldu. Kurbandan önce hallettik. Kurbandan sonra olsa etlerine döşemesi zor oluyor.
Neyse galiba ben bu acık ıslansın arkadaşlar. Ondan sonra yıka yıkayı süzdüreyim ben buna. Ondan sonra süzdürdükten sonra balkonda pirinç var. Pirinç serili. Ee, bir annemin hacı arkadaşı var. Iraz baba. Ee, nereliydi o? Kabaklalı mı da? Koyun belli. Koyun belli. Oradan pirinç getirdim. Onun olan pirinç satıyormuş toptan fiyata. on kilo pilavlık getirdim. beş kilo da çorbalık getirdim. Ee, iki gün şeye dinlendirdim. Günsettim yani pirince. Bizim evde pirinç pilavı çok yeniyor. Fazla gitmez. Ondan sonra şimdi onu kaldırdım. Çorbalığı serdim balkon arkadaşlar. Kölge olduğu için iyi oluyor balkonda. İki gün güneşte güneş olduğu zaman pirinç çabuk erir. Güneş görmüyor. Güneş görmediği için gölgeye serdim arkadaşlar. İyi oldu. Onu da kaldırdım. Ondan sonra bu sabaha kadar süzer burada iyice suyunu süzdürün. Ondan sonra da balkona bunu onun yerine geçirin arkadaşlar. Pirincin yerine. İyi oluyor benim burada arka tarafta da balkon. Ön tarafta da var. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Evet canlarım. Ben nanemi yıkadım. Bayağı üç dört kez yıkadım. Güzel tepside de suyunu süzdürdüm. Aldım geldim balkonumu serdim. Ee, şöyle bakın. Şuraya dedim ya size çorbalık pirinci aldım diye. Onu da burayı serdim. Ee, pilavlığı kaldırdım. Gölgeye, gölgeye serdim arkadaşlar. Gölgeye koymazsan e, bu keşkek olur. Şey pilav da çorba zaten çok pişiyor da pilav fazla pişmiyor. O yüzden pilavı iki gün gün serptim aldım. Böyle arkadaşlar ne diyelim, bugünkü videomuz böyle olsun mu? Yarınki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlikle kalın değerli takipçilerim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah ummadığınız yerlerden sizlere çok güzel kapılar açsın inşallah. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim en güzel şekilde hayırlı güzel haberler aldırmayı nasip eylesin. Yaradan bir Mevlam kimsenin evine huzursuzluk vermesin. Kimseye sıkıntıyı koymasın. Allah herkesin işini her daim rast getirsin. Rabbim her şeye gönlünüzce olsun arkadaşlar. Benim, ben babamın duasını çok alırım arkadaşlar. Genellikle ararım. Ee, babam Allah işin gücün rast getirsin kızım dediği zaman yeter bana. Anne duası da çok önemli ama babanın duası da daha çok geçiyormuş. Bakın sizlere söyleyin. Allah herkese dedim ya, anasından babasından dua alan kullarından eylesin.
Her şey gönlünüzce olsun. Esenlikle kalın. Kıymet takipçilerim, gönlü güzel takipçilerim. Sizlerden ricamız e, kanalımızı girdiğiniz zaman H Y P diye bir tane puan verin diye yazı çıkıyor arkadaşlar. Bunları biz veremiyoruz ama sizler verebiliyorsunuz. E, sizlerden ben yani bu H P puan, puanını bekliyorum arkadaşlar. Beğeninizi yapın. Birbirlerimizin yorumlarını beğenemin ki inşallah kanalımız bir şekilde önü çıkmadı ama bakarsınız bilen mecbur belki çıkar. Kıymetli tak takipçilerim, sizlerin sayesinde varız. Sizlerin sayesinde inşallah ilerleyeceğiz. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden. Bir kere değil bin kere Rabbim sizlerden ömür boyu razı olsun inşallah.